Merhabalar, bugünkü konumuz kimdir bu narsistler? Bundan bahsedeceğim sizlere. Narsizmin kökeni mitolojik karakter olan Narkisos'tan gelmektedir. Aramızda Narkisos efsanesini okuyanlar bilir. Suda yansımasını gören Narkisos kendine aşık olur. Saatlerce su başına oturur, kendi gölgesini izler. Hatta kendine öyle bir hayranlık duymuştur ki o gölgeye sarılmak ister ve o anda suya düşerek boğulur ve oracıkta can verir. İşte bu efsane tam olarak narsistleri anlatmaktadır. Kişinin kendine hayran olması, kişinin kendisiyle ilgili ego duygularına fazla sahip olma isteğidir. Narsist kişiler başarılı olmak, girdikleri ortamlarda devamlı ön planda tutulup övülmek isterler. Ama gelin görün ki bunlar eleştiriliğe asla tahammül edemezler. Onların açıklarını yakaladığınızda, onların yüzüne karşı bu durumu söylediğinizde o anda tepkisi sizlere karşı farklı olacaktır. Bir anda o masum, narsist olan insan gidecek, yerine hırçın, öfkeli, saldırgan bir insan gelecektir. Bu narsist kişiler karşı tarafı dinlemeyip sürekli kendilerini haklı göstermeye çalışırlar. Narsist olan kişiler sizi asla dinlemeyecekler. Nedense her anlattığınızı eksik dinlerler ya da o anda bir şey anlatırsınız, 10 dakika sonra o anlattığınızla ilgili bir soru sorarsınız, hatırlamıyorum derdir. Hatırlamıyorum söyler size. Bu durumda şaşırmayın. Kimseyi beğenmezler, herkese bir kulp bulmayı başarabilirler. Kurallarla ilgilenmezler, onların kendilerine ait kuralları vardır. Narsist olan bir insana rahatsız olduğunuz konuyu ya da davranışları, etkilerini onlara karşı suçlayıcı bir dil kullanmadan ifade edebilirsiniz. Onlara sınır çizin. Neyi kabul edip neyi kabul etmeyeceğinizi onlara açık bir şekilde ifade etmeniz gerekir. Bunu yaparken de öz değerinizin farkında olun. Onlarla savaşmadan nerede durulması gerektiğini, benim de haklarım var düşüncesinde olarak duygularınızı onlara ifade edin. Örnek verecek olursak bu duruma. Sen böyle davrandığında ben kendimi değersiz ve kötü hissediyorum. Senin bu davranışların bana kendimi kötü hissettiriyor ve beni üzüyor. Bu durumu narsist bir insanla açık bir şekilde konuşabilirsiniz. Dünya ve insanlar ile gerçek bir ilişki kurmaya karar verebilirsiniz. Biliyorum, değişmek zor sizin için. Özellikle dışarıdan bir etki varsa değiştirme konusunda, sizi değiştirmeye çalışma konusunda dışarıdan da bir güç varsa bu durum sizin için biraz zorlaşacaktır. Bunu kabul etmeyebilirsiniz. Ama şunu da unutmayın ki bu duruma, kendi değişim sürecine kendiniz karar verirseniz eğer bu adımları çok kolay atacaksınız. Ve sağlıklı ilişkiler kurmanız dileğiyle. Hoşça kalın.